Dostlar merhabalar, ben Tatar Kemankes. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni eklenmiş olan etkinlik ve oyuna yeni gelmiş olan paketleri hakkında konuşacağız. Bir içerik çekeceğiz. Üzerine bununla da kalmayacağız. Oyuna yeni eklenmiş olan teknolojiler hakkında da bir irdeleme üzerinde duracağız arkadaşlar. Şu anda kasaba binamızın hemen önündeyiz. Vali olarak kapıları kasabamıza, şehrimize doğru açıyoruz ve hemen olayları irdeliyoruz. Evet dostlar, ilk önce ele alacağımız konu bu yeni gelmiş olan etkinlik ve bu etkinliğe mukabil bir şekilde sizlere getirilen takas usulü sistemler. Görevler zaten klişe bir halde devam ediyor. Bakın şöyle dönüm aşamaları var. Dönümlerde sizler işte püsküllü yapraklar alıyorsunuz, paketler alıyorsunuz. Bunlar sizin envanterinize düşüyor. Bakın bunları takas usulü olarak kullanacaksınız. Aynı şekilde burada Kar Festivali sepeti sayesinde de aç dediğinizde sepeti, bakın burada bir sürü etkinlik materyali geldi. Gelen etkinlik materyallerinin iki tanesini takasta kullanıyorsunuz. Bir tanesini buradaki katılım seviyesi şeklinde bir kısım var. Burada sizlere puan ilerlemesi veriyor. Bu puanlar karşılığında da ödüller veriyor. Bakın kaç tane safhayı geride bıraktık. Şu an itibariyle bir sürü safhayı geride bırakmışız. Katılım seviyesi 11'e doğru gitmiş. Kendi kendine artmaya devam ediyor. Bu ağacı süslüyoruz herhalde. Ağaca, yılbaşı ağacına karşı bir katılım muhabbeti sizler nezdinde gerçekleşiyor. Bakın seviye 16'ya kadar gelmişiz. Çok tatlı güzide ödüller koymuşlar arkadaşlar buraya. Bu büyük ihtimalle ebedi kış kristali çerçevesi kalıcı olarak veriyormuş bunu. İyi, ilk defa böyle kalıcı verilen bir çerçeve ödülüyle karşılaştım. Hayretler içerisindeyim. Bir yandan da mücevher sandığı vermiş mavi. Ama rastgele 3 tane olsun, hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Ya genel geçer olarak ben kendi nazarımda fena bulmadığımı söyleyebilirim etkinliğin bu kısmını. Fakat şöyle bir olay var. Paketler kısmı ile ilgili hatırlarsanız geri bildirim videosu çekmiştik geliştirici nezdinde. Hani bizi kale alsınlar, dinlesinler diye arkadaşlar hatırlarsınız. Burada hala biraz pinti ve cimri hareketlerini düşünüyorum. Ama 47 lira karşılığında bu da fena paket değil. Bu paketin ilk evresi, kar kutlamasının ilk evresi 1000, 1500, 3000 ve 5000 imparatorluk gümüş şeklinde ücretlerle gidiyor diye hatırlıyorum. Ve ben ilk seride yer alan paketlerin tamamını geceden çektim arkadaşlar. Çünkü bana çok hesaplı geldi. Yani imparatorluk gümüşü karşılığında sizlerin o şekilde bir hızlandırma alabileceğiniz VIP mağazanızda dahi bir opsiyonunuz bulunmamakta arkadaşlar. Bundan ötürü mutlaka ve mutlaka değerlendirin isterim yani. Bakın dikkat buyurun. Mesela burada 2 saatlik hızlandırmadan siz kaç tane alacak olsanız, diyelim 9 tane alacak olsanız 9 kere 2 18 yapsa 2700 imparatorluk gümüş yapıyor zaten arkadaşlar ki yanında efsanevi beceri parşömenleri, işte tecrübe kitapları, beceri puanları gibi opsiyonları da vardı diye hatırlıyorum. Geceden aldığım için tam böyle noktası virgülünü aklımda değil ama mutlaka ve mutlaka oradaki ücretli kısma kadar olan her tarafı, bu etkinlikte ücretli kısma kadar olan her yeri kar kutlaması çerçevesinde alabilirsiniz. Diğer bir konuya geldik arkadaşlar. Popüler sekmesinde zaten Biliyorsunuz Elçinin Buzla Kaplı Kroniği adlı bir tema, kale teması ve bu kale temasına bağlı olarak aynı şekilde bakın işte kendi profil süslemeniz, sohbet kutucuğunuz gibi opsiyonlarınız geldi. Ünvan gerçi bu herhalde, aynen ünvan. Diğerleri yükleme ödülüne mukabil elde ettiğiniz opsiyonlar oluyor, öğeler oluyor. Burada arkadaşlar çok abartmamak kaydıyla çekiliş jetonlarında yine gümüş karşılığında olan kısmı alabilirsiniz. Yani mesela farazi konuşuyorum. Bu tema hoşunuza gitmiştir veya gitmemiştir. Burada bu tema sayesinde çarkları çevirebilirsiniz. 20K İmparatorluk gümüşü karşılığında bir sonraki alacağınız bir temaya ayırabilirsiniz geri kalan öğeleri arkadaşlar. Çünkü akik birikiyor. Biriken akikleri ne yapıyoruz? Bir sonraki tema öğesi ödülünde kullanabiliyoruz. Faydalanabiliyoruz yani. Bu da bir opsiyon arkadaşlar. Bunun yanı sıra zaten her fırsatta dile getirdiğim bir konu var. Onu yine dile getireceğim. Kati surette bir kaleyi aldığınızda o kaleyle ilgili yükleme paketlerinin sonuna gitmeniz lazım ki, bakın yükleme kazancının sonuna gitmeniz lazım ki orada sizlere ilgili gelmiş olan ilgili etkinlikteki bu temaları rahat bir şekilde toplayabilin arkadaşlar. Bunların tamamı biliyorsunuz ki tema koleksiyonu içerisinde yer alıyor ve koleksiyon olarak yaptığınızda sizlere ekseriyetli bir bonus sağlıyor arkadaşlar. Şimdi dostlar gel gelelim madem yükleme ekranı kısmına geldik. Burada hocam nereye kadar gidilir, neler alınır, neler yapılır mukabilinde düşüncelere dalacağız beraber. Şimdi burada geliştiriciyi hemen eleştireceğim. O da şu. Sayın geliştirici, burada böyle bir etkinlik yapıyorsunuz fakat taverne sonradan dahil etmiş olduğunuz Henry'yi bu etkinlikte yer vermiyorsunuz. Henry madalyonu burada siz bize vermiyorsunuz. Burada sen bana Henry madalyonu vermezsen ben Henry'yi nasıl yükselteceğim? Yani mesela sen bana Mareşal Okçular grubunu satmaya çalışıyorsun şu anda. Şu an oyuna getirdiğim bir paketin içerisinde, süreli paketin içerisinde bakın burada dostlar Napolyon madalyası paketi var. Sen bana bunu satmak istiyorsun fakat yükleme getirmiş olduğun yükleme etkinliğinde bana Henry vermiyorsun. Tüm taverna kahramanlarına yer verirken orada Henry yok. Şimdi bu kesinlikle gözümüzden kaçmış veya işte unutulmuş gibi bir bahaneyle geçiştirilemez benim nezdimde. Nedenini sizlere şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Netice itibariyle kapsamlı bir etkinlik yapıyorsunuz ve bu kapsamlı getirilen etkinliğin içerisinde Mareşal okçulara dair bir şans vermek istiyorsanız siz bu etkinlik çerçevesinde sizin kesinlikle makul hareket etmeniz gerekir. Siz eğer bana bu komutanla birlik yaptırtacaksanız bunu hele de taverna kahramanlarının kafalarının, madalyalarının yer aldığı bir ödül sistemi içerisinde Henry'yi özellikle ayıklayıp buna yönelik hareket ediyorsunuz. Şimdi burada insanın aklına gelen iki durum var. Bir, ya Henry taverna kahramanlarına kıyasla dahi çok kötü bir kahraman ki siz burada özel efsanevi kahraman sandığında Henry'yi vermiyorsunuz ki Henry'yi insanlar bir şekilde kasar, üstüne ortak efsanevi kahraman madalyalarıyla Henry'yi yükseltir ve bundan pişman olup size küfreder diye. İki, Siz burada bir kurnazlık içerisine giriyorsunuz ve insanların elindeki ortak efsanevi kahraman madalyalarını Henry'e gömmesini istiyorsunuz. Her türlü oyuncu tarafında baktığınızda burada biz iyi bir niyet göremiyoruz. Bundan ötürü de beni kimse lütfen yanlış anlamasın arkadaşlar. Kaldı ki takdir edersiniz ki bu opsiyonun dışında da verdiği tüm kahramanlar ilk sezonda oyunun başında kalmış kahramanlar arkadaşlar. Allah aşkına siz şu an herhangi bir birlikte ben Tokugawa Ieyasu'yu görmüyorum. O kadar biz Mareşal Kılıçlılar rehberi çektik, anlattık. Tokugawa Ieyasu kullanan bir tane Allah kulu görmedim. Aynı şekilde Toyotomi Hideyoshi kullanan görmedim. Ne bileyim Oda Nobunaga kullanan görmedim. Jeanne d'Arc, Josephine bilmem kim kullanan görmedim dostlar. İşte Tarık kullanan görmedim. Sid zaten ölü bir dizilim. Baştan beri ölü. Hiçbir şekilde DPS mukabilinde insanlara bir hayır dağıtmıyordu. Hadi burada yine Kraliçe Seondeok makul. Fakat bakın sayın geliştirici, sizin atladığınız şey şu. Siz farklı sezonlarda oyunu oynayan insanlara göre burada kahraman vermediğiniz, kahraman madalyası tedarik etmediğiniz sürece insanlar bir şekilde bu oyuna karşı harcama yapmaktan kendilerini alıkoyarlar. Ha ben yine işime yarar şekilde harcamamı yaparım. Ama bu nedir arkadaşlar Allah aşkına ya. Hadi şunu da yapabilirim. Ya benim tuzum kuru. Ben VIP 12'yim. Ben ortak efsaneye kahraman madalyalarımı alıyorum. Diyelim ki Josephine'i ben fullledim. Diğerleri işime yaramaz deyip bir şekilde Josephine'in kendisini oynarım abi. Joseph'in madalyalarını almaya devam ederim. Onlar karşılığında da giderim. Bu geri dönüşüm mağazası geldiğinde Joseph'in madalyalarını takas ederim. Bilet alırım. Onlarla da giderim. Kendime ortak efsanevi kahraman işte parşömeni çekerim. Yani beceri parşömeni çekerim. Şimdi buraları geçtik. Gel gelelim fasulyenin faydalarına. Madalya ödülleri çok kötü arkadaşlar sistemin, bu merdivenin. Fakat takibindeki ödülleri iyi gördüm arkadaşlar. Sizlere onu söyleyeyim. Oradan yana müsterih olabilirsiniz. Özellikle 3.'de 10.000 bandında İmparatorluk Gümüşü yüklemesine tekabül eden yükleme yaptığınızda 10 efsane beceri parşömeni ve burada bir sürü hızlandırma vermesi bayağı makul geldi. Yani 75 saat burada ortak hızlandırma var. Çok iyi. Fakat şöyle bir şey var. Herkesin gücü aynı şekilde gitmiyor arkadaşlar. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Ben burada gidebilecek olsaydım 25.000 bandına kadar giderdim. Kendi nevi şahsım adına konuşuyorum. Kaldı ki buradaki öğelere daha ihtiyacım yok. Buradaki öğelerin hemen hepsine sahibim yani. Ama diyelim ki bu etkinliklerde sıfırlandınız. Çok böyle oyun sizleri sıkıntılı bir yere sürükledi. O mukabele hareket edecek olursanız burası makul arkadaşlar. 25.000 sizler nezdinde makul bir sayı olarak düşünüyorum yani ben. Ha, gel gelelim fasulyenin faydalarına. Bu tema ödülüne kaim olan 50, 100, 150, 225 bin bandı zaten Kraken ve balina kullanıcıların opsiyonları içerisinde yer alıyor. Yeni gelmiş olan teknolojilere tam burada değineceğiz.
Dikkat buyurun. Burada çünkü neden? Hatırı sayılır şekilde teknik puan veriyor dostlar. Yeni gelen teknolojilerde bizleri nasıl bir durum bekliyor? Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat buyurun. Yükselt dediğimde bizden istediği bir öğe var. Farkında mısınız arkadaşlar? Bakın yükselt dediğimde benden istediği bir öğe var. O öğenin kendisi ne? O öğenin bir ismi var arkadaşlar. Altın anahtar. Bu da vali etkinliklerinde elde edebiliyorsunuz. Veya bu malzemenin kendisini en ıssız çöl veya mağazadan tedarik edebiliyorsunuz. Bakın iki tane etkinlikten geliyor. Bir de mağazadan paketle geliyor. En düşük pakette gördüğünüz üzere 47 liralık ve karşılığında 5 tane veriyor. Bakın dikkat buyurun. Vali etkinliği artık öyle bir önem arz etmeye başladı ki dostlar. Yani ilgili valide yer alın veya yer almayın. Her gün bir şekilde bu ilgili vali etkinliğinde sizler de sıralama yapmak durumunda kalıyorsunuz. Neden? Çünkü bakın orada farklı bir materyal daha sizlere veriyor. Bu materyal nezdinde durumu değerlendirdiğiniz takdirde karşınıza bir manzara çıkıyor. Bakın aydınlanma meşalesi veriyor. Bu yeni teknolojileri araştırmanız için lüzumlu bir materyal dostlar. Diyelim ki burada bu teknolojileri geçtiniz ve bir şekilde ilk askerinizi açmak istediğiniz, ilk 8. seviye askerinize doğru yol almak istediğiniz arkadaşlar. Ki benim hedefim mızraklar olur büyük ihtimalle. Bakın sizlere ne diyor? 35 üniversite seviyesi ve mızraklıların canı 4. Yani bir önceki teknolojiyi bunu 5 seviyesine getirmenizi istiyor. Bunun kendisi ise bakın ne istiyor? Hastane kapasitesi 4 araştırmasının 3'ü ve tüm birim türlerinin eğitilmesi bandının, eğitim hızı bandının 4'ü istiyor. Bakın bu da aynı şekilde 33. seviye üniversite istiyor. Okçuların savunmasını inanılmaz. Okçuların savunması 4, süvarilerin savunması 4 ve mızrakların savunması tüm birimlerin savunma türlerinin, yani şuradaki öncül teknolojilerin hepsini 5 seviyesinde yapmanızı istiyor. Arkadaşlar ben sizlere bir şey söyleyeyim mi? Bunlara güç yetmez. Bakın dikkat buyurun. Şimdi tüm birim türlerinin saldırı ve savunmasının öncesine bakalım. Yani bu araştırmalar peki ne istiyor diyelim. Mesela süvarilere baktık. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? En az her birinden 3'er tane araştırma yapmanız gerekiyor. Ve ancak ve ancak o zaman buradaki teknolojileri araştırmaya muktedir bir noktaya geliyorsunuz. Yani inanılmaz bir opsiyon. Gerçekten inanılmaz bir opsiyon ve inanılmaz zorlaştırmışlar. Yani buradaki teknolojiye gitmek gerçekten korkunç. Peki bu noktada ne yapılabilir? Ya bu noktada yapılabilecek en makul opsiyon önümüzdeki gelmekte olan çöl etkinliği öncesindeki bu KVK'larımız sırasında ilgili güç arttırımı gününde bakın mevcut durumda buraya gitmeniz sizler için en karlı opsiyon arkadaşlar. Başka bir opsiyon bizlere bu noktada bırakmamışlar. Yani siz bu oyuna aylık bir hani 600 lira 1000 lira civarında bir şey atmadığınız sürece diyor artık, yani bu noktadan sonra geliştirici siz diyor burada büyük balıklarla denk olamazsınız diyor. Büyük balıkların içinde yer aldığı sistemde denk olamazsınız diyor. Kaldı ki arkadaşlar bakın bu sadece bizim yaptığımız yorum. Bunun bir de gerçek boyutu var. Sunucu 40'taki o büyük oyuncuları düşünün mesela. Biz bunlarla nasıl aşık atacağız efendiler yani. Geçen bir tane dostumuz şey yorumunda bulunmuş.
Galiba burada tüy diktiler dedi. Yani oyunun üstüne tüy diktiler. Geliştiricinin burada geri bir adım atması gerekiyor dedi. Bana çok makul geldi. Çok da güzel aslında bir yorumdu. Hani biraz amiyane tabirle dile getirmiş olabilir ama kendisine ben hak verdim. Şöyle ki bakın dikkat buyurun dostlar. Burada yapılması gereken şey denge. Biz en baştan beri dengeden konuşuyoruz. Biz dengeden konuştukça atları getirdi. Biz dengeden konuştukça mor teknolojiyi getirdi. Biz dengeden konuştukça işte 8. 9. seviye askerleri getirdi. Şimdi burada dikkatli olunması gerekiyor. Ben yine bu oyundan haz alıyorum bak. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben oyundan haz alıyorum. Oyunumu oynuyorum da. Aksattığım bir günü bile yok. Bakın dikkat buyurun. 429 gündür arda arda giriş diyor. Düşünün yani. Teknik puanlarım da bir o kadar birikti şişti. Siz de gördünüz. Bundan yana bizim sıkıntımız yok. Fakat bizim sıkıntımız nerede başlıyor oyuncu olarak? Şurada başlıyor. Ya neden beni daraltıyorsun ki yani? Beni özgürleştir ya. Ben de büyük adamlarla aşık atabileyim. Ya bak şu an itibariyle burada altın sefer başlayalı kaç saat olmuş? Mesela en dengeli giden altın seferlerden birisi şu an içinde yer aldığımız altın seferdir belki de. Hani bir yandan iyi bir şeyleri de umut ediyorum. Bakın dikkat buyurun. Yani diyorum acaba hani tamam böyle bir opsiyonun içerisine gitti. Eşleştirme sistemleri değişti. Yeni teknolojiler geldi. Yeni birlikler geldi. Yeni birlik seviyeleri geldi. Tamam hepsini eyvallah hepsini kabul ediyorum diyorum. Ve bu gördüğüm manzara bana biraz böyle bir umut veriyor, anlatabiliyor muyum dostlar yani. Fakat bunun tam tersi olsaydı, biz bu umudu burada görmemiş olsaydık, biz burada bu denkliği görmemiş olsaydık, ben derdim ki evet o zaman oyun bitti derdim sizlere. Velhasıl kelam dostlar, bu değerlendirmenin niteliğinde sizlere şunu iletmek istiyorum, ben söylemek istiyorum. Dediğim gibi bakın tekrar konu başa döndü. Eğer bu ilgili etkinliğin içerisinde paket çekecekseniz ben sizlere tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burada kar kutlaması en makul paketlerden birisi. Yani başlangıçtaki gümüşle verdiği kısımları zaten mutlaka alın diyorum. Yani farz diyorum, bakın dikkat buyurun. Çünkü imparatorluk gümüşüyle alıyorsunuz oyun içerisindeki. Ama bunun dışındaki kısımda yer alan burada vermekte olduğu paketler içerisinde bakın kar durumunu sizlere daha önce söylemiştim. Yineliyorum arkadaşlar. %5354'lük bir karla size bunu takdim ediyorum. Bence mükemmel bir opsiyon. Kesinlikle bu mukabilde kaçırmamanız gereken bir paket. İlk seviyesi nezdinde. İkincisine geldik, gizli kar şöleni. Bu teçhizat. Bu o kadar önemli değil. Yani ihtiyacınız yoksa buradaki efsanevi şimşek kristallerini bunu pas geçebilirsiniz. 47 lira karşılığında bir tane teçhizat parçası verecek de bir tane iki tane şimşek kristali verecek. Değmez arkadaşlar. Diğer paketimiz neymiş? 47 lira karşılığında yine Neşeli Karlı Gece. Bak bu da düşünülebilir arkadaşlar. Eğer çok fazla birliğiniz varsa, birliğinizin becerilerini yıldızlamakta zorlanıyorsanız efendiler, burada bu paketi tercih edebilirsiniz. Bunlar problem değil abi. Bunlar aşılır. Bunlar halledilir her türlü. Ama ne var işte? Alışverişleriniz sırasında sizleri bekleten, sizleri sıkıntıya sokan yerler oluyor.
Bizde böyle bir şey yok arkadaşlar çok şükür yani. Pazar oyunu olarak biz bu noktada istikrarlıyız, hızlıyız, güveniliriz çok şükür. Bizi tercih ederseniz sizleri üzmeyiz. Zaten referans bağlantısı bırakacağım ben sizlere. Merak etmeyin, şu konuda rahat olabilirsiniz. İndirim kodu geldiğinde indirim kodlarını da sizlere servis ediyoruz arkadaşlar. Sabahtan beri etkinliğin gelişine mukabil olarak çok eş dostumuz sordu. Yeni bir yapılanma içerisindeyiz. Hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz ama adımlarımızı da güvenli atmaya çalışıyoruz. Bundan ötürü anlayışınıza teşekkürler diyoruz Pazar Oyunu ailesi olarak. Öte yandan kendim Tatar Kemankes olarak sizlere söylemek istediğim de bir durum. Yine bakın bu kadar değerlendirdik. Bu kadar bu hani işte birliklerin durumudur. Paketlerin, ilgili paketlerin kendi ücretlerine mukabil verdikleri öğelerin yetersiz olduğundan çokça konuştuk hatırlarsınız arkadaşlar ki bakın %5354 mükemmel bir kardır ve bu hızlandırmalar neticesinde baktığınızda gerçekten çok iyi bir paket. Mutlaka alın derim yani. Çünkü benim bakın bayağı var. Ben kendim bayağı stok yaptım. Bayağı biriktirdik yani işte 120 gün ortak var. 68 gün inşa, 110 gün araştırma, 258 gün eğitim. Yani böyle kısmet olursa bir çünkü Fatih William valisine girmek istiyorum. Daejeng Geum'dan yana istediğim noktaya henüz gidemedim diye düşünüyorum. Yani kahraman beni bir tatmin etmedi arkadaşlar. Şimdi yalan olmasın. Beni tatmin etmeyen bir kahramanla oturup size önerecek halim yok. Çünkü şöyle ki bakın dikkat buyurun. Bu vali birliklerine kıyas geleceğiniz en güzide birlik kimdir arkadaşlar, takdir edin. Bunun en güzel kıyasını yapacağınız birliklerden birisi arkadaşlar Mızraklılardaki taktikçi Mızraklılar Belisarius dizilimidir. Neden? Abi iki tane vali kahramanı var. Şimdi bak. Bunun şu anda sana oyun atlısını yaptırıyor. Atlısını nasıl yaptırıyor? Dikkat buyurun. İki vali kahramanı var bak. Ahsoka, William ve DPS'te de Belisarius. Sizlere daha önce kıyısından köşesinden çıtlatmıştım ama hani William'la burada Daejeng Geum mesela kıyas edemeyiz bizler dostlar. Şimdi bakın buna nevi şahsına münhasır iyi bir kahraman gibi görünüyor. Bir çark kahramanı olmasına yönelik dile getirmek gerekirse, ele almak gerekirse bu kahramanın kendisinin de hattı zatından fazla nitelik büyümesi aldığına ben şahit oldum diye düşünüyorum. Gözüme çarpmıştı çünkü. Hemen hatta bir daha bakalım, emin olalım. Şimdi emin olmadığımız bir şey sizlere söylemeyelim. Nitelik büyümelerine bakıyoruz. 2, 3 ve 4 bak. Mükemmel nitelik büyümesi. Bir vali kahramanı gibi nitelik büyümesine sahip bu kahraman. Fakat buradaki opsiyon ne? Buradaki sıkıntı ne? Bu bir yenileme kahramanı arkadaşlar. Ben yani yenileme kahramanları artık nasıl diyeyim, yenileme değil, hasar azaltma ve hasar arttırma etkisi gösteren kahramanlar bizim dizilimlerimiz nezdinde faydalı. Bundan mütevellit olarak Fatih William ile Daejeng Geum'u ben kıyas edemiyorum arkadaşlar. Fatih William'ı şurada bir daha bulalım abi. Nereye gitti Fatih William?
Hemen bulalım burada. Yani şimdi bak, Fatih William'ın kendisi destek ve buff kahramanı olarak geçiyor arkadaşlar. Yani yenileme ile ilgili herhangi bir alakası yok. Kahraman ilgili dizilimin ne yapıyor bak, kendi imza becerisinin temel olayına bakmanız lazım. Hani evrim muhabbetleri sonrasında yer alıyor. İsterseniz bununla ilgili bir kıyas videosu da çekerim sizlere yarın. Bakın ne diyor abi size. Kahramanlarınız tamamen farklı imza beceri türlerine sahipse ilgili dizilimdeki o beceri türlerini işaretler. Her 6 saniyede bir birliğinin alınan hasarını %4.74 azaltır ve işaretli türde becerilerden alınan hasarı 3 saniyeliğine ek olarak %4.74, yani toplam %9.5 %10 bandında azaltıyor. Bakın bu becerinin temel giriş seviyesi. Fatih William benim gözümde bu yüzden lüzumlu bir karakter. Ben bu yüzden Fatih William'ı istiyorum. Fatih William bir bakıma baktığınızda kimle biliyor musunuz? Hannibal'la Ram'ın birleşmesi gibi bir şey. Neden diyeceksiniz? Çünkü bakın hasar azaltma etkisi uyguluyor. Üzerine de kendi nevi şahsına münhasır özelleştirilebilir bir becerisi olan taht iddiası sayesinde bakın dikkat buyurun ne diyor? Bu kahraman imza becerisini kullandığında pasif beceriler hariç olarak diğer kahramanların imza beceri hasarını arttırır. Abi olay burada bitti zaten. Neden olay burada bitiyor sizlere onu söyleyeyim. Bakın sizin Belisarius'unuz DPS değil mi arkadaşlar? DPS. Üstüne siz mesela benim gibi Ahsoka kullanıyorsanız, süvari oynadığınız halde Ahsoka kullanıyorsanız Ahsoka'nın kendisini de DPS olarak kullanabiliyorsunuz. Bakın dikkat buyurun, şuradan Ahsoka'ya ulaşalım sizlerle beraber güzide dostlar. Lafı da çok uzatıyorum, kusura bakmayın, bu video biraz uzun bir video olacak ama sizleri net bir şekilde aydınlatmam gerekiyor çünkü. Bakın dostlar, ben de zafer kükremesi artı neyle oynuyorum? Zayıf noktaya saldırıyla oynuyorum Ahsoka'nın ben kendisini. Şimdi öfke yenilemesi mukabilinde ben beceriyi açtım ama buradaki gözden kaçırılmaması gereken nokta Maurya'nın görkemi dışında ki biliyorsunuz bu becerinin kendisi kumandanı bufflayan bir beceriydi hatırlarsınız ve bakın 3 farklı imza beceriye sahip oluyorsunuz. Maurya'nın görkemi pasif bir imza beceri. Üstüne Belisarius'un ki ikincil vuruş imza beceri. Üstüne de Fatih William'ın ki sıra tabanlı imza beceri olarak geçiyor. Haliyle ne oluyor? O beceri kendisi içerisinde çok tutarlı bir şekilde bu birliğe bir buff sağlıyor, bir katkı sağlıyor. Mükemmel oluyor. Yani azami verimi almaktasınız siz o Fatih William'ı bu şekilde kullandığınızda. Şimdi geldik buraya. Ben burada bilerek zafer kükremesini seçtim ki hani işte birlik öfkesi yenilemesi muhabbeti olsun. Dileyenler arkadaşlar kahramanın kendisine merhamet veya stratejik takiple de oynayabilir. Bu tamamen sizin stratejinize bağlı. Bu tamamen sizin kahramanınıza verdiğiniz nitelik taşlarına bağlı olarak şekillenmektedir. Ben kendi Ahsoka'mı bu şekilde kullanmaktayım, oynamaktayım. Fakat hatta yani görüyorsunuz yüzüğü dahi papatya yüzüğü arkadaşlar. Papatya yüzüğü verdim ve yükselttim de yani belli bir yere geldi yüzüğün kendisi, düşünün. Şimdi dostlar lafı şuraya bağlamak istiyorum. Hal böyle olunca kahramanların üzerine çokça eğilmemiz gereken bir sürecin içerisindeyiz. Çünkü bir kahramanı yaptığınızda, bir birliği yaptığınızda, bir yüzüğü yükselttiğinizde bakın yüzük sıfırlama da henüz getirmediler. Bu konuyu da biz çokça ele almıştık, dile getirmiştik. Birkaç ayrı videoda, iki ayrı videoda dile getirmiştik. Geliştirici maalesef kale almıyor arkadaşlar. Geliştiricinin kale alması için Üretilen içerikleri, yani bugün hangi içerik üreticiyi takip ediyorsanız yerli yabancı piyasada fark etmeksizin abi mutlaka yorum yapmanız gerekiyor. Mutlaka videoyu beğenmeniz gerekiyor. O videonun etkileşim alması gerekiyor. Etkileşim almadığı sürece kale almayacaklardır dostlar. Bakın bunun en güzel örneği Sigarmen'in bir tane videosu vardı, hatırlar mısınız? Taktik Mızrak ilk geldiğinde Taktik Mızrak'la ilgili bir video çekmişti. Video bayağı uzundu. Yarım saatlik bir videoydu. Sonunda da bir jenerik müziği yapmıştı. Patlattı gönderdi bu adam bunu. Ve o video 20.000 üzerinde görüntüleme aldı diye biliyorum ben. Mükemmel bir olay. Age of Empires Mobile gibi bir mobil oyun özelinde bir rekor benim gözümde. Çünkü daha önce öyle bir skalayı yakalayan ben kimseye hiçbir şekilde denk gelmedim. Ve bu adam bunu başardı arkadaşlar. Prodüksiyonuyla, şu suyla, bu suyla bunu başardı. Ama çok fazla beğeni aldı, yorum aldı. Bakın gidin bugün hala benim dahi orada yorumumu bulabilirsiniz yani. Çünkü çok keyifli bir içerikti yani. Bak kendim bir içerik üreticisi olarak oturdum, açtım, adamın ürettiği içeriği izledim. Mükemmeldi arkadaşlar. Yani lafı şuraya getirmek istiyorum. Şimdi dostlar, biz değerlendirmeleri yapıyoruz. İçerik üreticileri olarak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani tüm şeffaflığıyla ele almaya çalışıyoruz yerine göre. Fakat burada siz oyunculara da büyük bir sorumluluk düşüyor ki o da şudur. Sizin bu ilgili oyuna ciddi anlamda hani yorum yapın. İyi veya kötü bir değerlendirmede bulunun. Ben eğer kötü konuştuysam hocam yanlış düşünüyorsun, kötü konuştun, bak yorumunda şu eksik, bunu özellikle belirtmeliydin gibi yorumlarda bulunun arkadaşlar. Veya hak konuştuysam evet hocam dediğiniz doğruydu, biz de bundan rahatsızdık gibi. Ya en fazla ne kadar zamanınızı alabilir arkadaşlar? En fazla 10 saniyeni 15 saniyeni alacak. Ama senin yaptığın o bir yorum bizi geliştiricinin kale almasına vesile olacak ve haliyle biz Türklerin oyundan yana istediği durum meydana gelecek. Ya dün gece o kadar absürt bir olay yaşadım ki ben. İnternet kesintisi oldu. İnternet bir gitti geldi, tamam mı? Telefondan oyuna girmeye çalışıyorum. Abi yok, girmiyor. Telefon beni oyundan atıyor. İşte bulunduğunuz yerde bağlantı hatası vardır falan filan bilmem ne, bir sürü ekranda uyarılar çıkıyor. Aklıma bin bir türlü ihtimal geliyor. Aklıma en son ne geldi biliyor musunuz dostlar? Ya dedim biz dedim adamlar Türkiye'den umudu kestiler de Türk oyunculardan tamamen yüz çevirdiler de bizi bıraktılar mı dedim ya. Gerçekten korktum yani. Oturdum korktum yani. Velhasıl kelam dostlar, bu oyun keyifli bir oyun. Yani ben sizlerle bu oyunu oynamaktan yana büyük kıvanç duyuyorum. Büyük keyif alıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. En son mesaj atmıştı. Kim? Ümit Dikbayır Bey'im. Ümit Uzun Bey'im, düzeltiyorum. Ümit Uzun Bey'im bizlere mesaj atmıştı. Bakın selamünaleyküm reis. Yayınlarına geliyorum. Fırsat buldukça adım Ümit Uzun demiş. Aleykümselam efendim. Tekrar buradan dalmış olalım selamınızı. Bol, bol şans diyor altın seferde sıkı rakipsiniz diyor. Eyvallah diyoruz Hüsnü Nazar için bizden ötürü. Ben de tekrar memnun oldum. Benim denk düşersek ne ala yazdım. Tabii ki kendisinden korkuyorum ya. Adam şimdi güçlüdür. Bak dediğim gibi bak adam 90 milyon gücünde arkadaşlar yani. Ümit Uzun Bey'im 90 milyon gücünde mesela. Adam mucize çağına falan takliye geçmiş zaten yani. Ya şunu anlatmaya çalışıyorum. Bak ne kadar güzel bir etkileşim yaşıyoruz yani. Hani burada Bir anılmak, orada bir çarpışmaya girmek, bir şeyler yaşamak dahi insana belli bir oranda bir kıvanç veriyor arkadaşlar. Bir doyum veriyor bir strateji oyunu özelinde ki bu kariyer yaptığınız bir strateji oyunu yani. Hani sürekli üzerine bir şeyleri koyarak gittiğiniz için diğer normal gerçek zamanlı stratejilerden, maç usulüyle dönen stratejilerden farklı bir strateji oyunu. Biz peki buraya nasıl geldik? Biz Age of Empires etiketine güvenerek, marka ismine güvenerek geldik. O zaman ne yapmamız lazım işte? Başta da belirttiğim gibi bakın tekrar tekrar söylüyorum dostlar ben bu konuyu. Sizlerin yorumları oyunun genel gidişatını etkiliyor arkadaşlar. Siz özelden istediğiniz kadar geliştiriciyle irtibat kurun. VIP 13 olun, 14 olun, yani süper core kullanıcısı dediğimiz kısımda yer alın. VIP'nin VIP'si olun. Adamlar sizi belli bir yere kadar kale alacak ve bir kamuoyu oluşturamayacaksınız. Çünkü bireysel anlamda o adamla iletişim kurmaktasınız. Fakat siz bu dileklerinizi, ısrar içerisinde olduğunuz oyundan yana beklentilerinizi bir içerik üreticisinin yorumlarında toplanıp dile getirdiğiniz takdirde ayrı ayrı yorumlarda adamlar diyecekler ki ha bizden böyle bir beklenti var. Biz bu beklentiye yönelik bir hareket etmeye çalışalım. Ya ben sırf Discord'umda Age of Empires Mobile kanalının o etkinlikler kısmını özellikle bildirim olarak açık tutuyorum ki acaba bugün ne saçmalayacaklar diye takip etmek nezdinde sizler için. Yani çünkü kayda değer bir şeyi getirmelerini gerçekten çok istiyoruz artık yani. Etkinlikler çeşitlendi. Bakın ondan yana hiçbir şüphemiz yok. Etkinlikler çeşitlendi ve çeşitlenen etkinliklerde acayip hızlandırmalar veriyor. Bakın mesela neredeydi o? Şu kar hazinesi etkinliği. Abi böyle bir etkinlik olamaz ya. Yani her bir seviyesinde bu etkinliğin bakın ödül veriyor. Mesela bak ben nereye geldim? 4. seviyeye kadar gelmişiz. Bak 150 imparatorluk gümüşü veriyor. Burada festival çanları veriyor. Her seviyede ilerleyerek üzerine gidiyor. Başka bir ödül daha veriyordu sanki ya. Durun bir dakika. Seviye ödül dışında bir şey alıyor muyuz? Sizler nezdinde bir tanesini kıracağım bir parçaları bilerek. Hemen kırdık. Buradaki kılıcı da aldık. Şimdi en gıcık kısım şu bir tane küçük bir şey var. Onu bulması. Bunu nereye koydu Allah bilir. Bunu var ya çok zor bir yerde çıkar bu. Alakasız bir yerde çıkacak yani büyük ihtimalle. Gözümüzün önünde de çıkabilir. Ya bak tüm çekiç burada gitti. Ah buradaymış bak gördün mü? Aldık. Evet. Seviye ödülleri bu şekilde ilerliyor. Bu kazmaların belli bir kısmını veriyor. Sizlere imparatorluk gümüşü veriyor ve takas mağazasında kullanmak üzere festival çanı dağıtıyor arkadaşlar. Şimdi döndük buradan. Burada aynı şekilde bu paketleri nereden elde edeceğinize dair bir sizlere ipucu veriyor. İmparatorluk parası harcamakla beraber de geliyor aynı şekilde. Bakın geceden ben o çektiğim sizlere bahsettiğim imparatorluk paketi, imparatorluk parasıyla alınan paketleri aldığınız takdirde buradan da geliyor aynı şekilde. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Fakat takas kısmına geldiğimizde yine aynı durumla karşı karşıya kalıyoruz. Bakın dikkat buyurun.
5 taneye kadar ortak efsanevi kahraman madalyası veriyor. 200 taneye kadar teknik puan tedarik edebiliyoruz. İşte binek düdüğü aynı şekilde klasik, artık alıştık. İşte magma kristali. Kardeşim magma kristali verme, şimşek kristali ver. Ben magma kristalinin kendisini ada taktikleri mağazasından da tedarik edebiliyorum. Ama şimşek kristalini her mağazadan tedarik edemiyorum. 50'ye kadar takas yapmana gerek yok. 10 tane bana şimşek kristali veriyorsan yine kafi. Ama bunların iyileştirilmesi gerekiyor. Bunların da yine birlikte değerlendirilerek iyileştirilmesi gerekiyor dostlar. Evet arkadaşlar, Age of Empires Mobile özelinde benim söyleyeceklerim bugünlük sizlere bu kadardı. Videoda bir hayli uzun olmuş. Hakkınızı helal ediniz. Dediğim gibi referanslı bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız, güvenli bir şekilde paketlere erişmek istiyorsanız alta sizler için Pazar Oyun referans bağlantımı bırakacağım. Hepinize keyifli alışverişler ve iyi günler dilemekteyim. Hoşça kalınız. Bana dediğim gibi beğenilerinizle, yorumlarınızla destek olabilir, içeriği ön plana çıkarabilir, geliştiricinin dikkatini birlikte çekebiliriz arkadaşlar. Eğer bir strateji severseniz ve canlı yayınlarda böyle eğlenceli, komik bir adam görmek istiyorsanız kanala abone olmayı da unutmayınız. Şimdilik kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere diyoruz.